E hadi ama. Hadi.
Hayırdır Memati?
Abi konuşmamız lazım.
E gel oğlum, yemek yiyoruz, gel.
Yok abi gelmeyeyim. Abi bilirsin senden gizlim saklım yoktur. Ne laf söz etmesini severim ne laf söz taşımasını.
Kendini anlatma oğlum, çıkar ağzındaki baklayı. Ne?
Abi Polat'la Derya arasında bir şey olabilir.
Nasıl yani?
Abi ben güvenlik için Derya'yı da izlettiriyordum. Sık sık Seyfo abinin evinde buluştuklarına dair çocuklar haber getirdi.
Ne diyorsun oğlum sen?
Şimdi de oradalar abi. Seyfo abi de kahvede.
Söylesin canımı yesin Memati. Can Polat istesin canımı veririm. Bacım ondan daha iyisini mi bulacak? Ama benim arkamdan iş çevrilirse Memati. Yürü gidiyoruz.
Nereye gidiyorsun?
İşine bak Nesrin.
Fena olmamış.
Gerçekten beğenmedin mi?
Daha iyisini yapabilirsin.
Ukala.
Bence sen yine de buna şükret. Eğer ben yapsaydım kesin hastanelik olurdun.
Yok yok, şaka yapıyorum. Çok güzel olmuş, ellerinize sağlık.
O kadar teşekkür etme, şarküteriden aldım. Bir de senin için dolma saracağımı mı zannettin?
Doğru. Sen bir tek başıma bela sararsın.
Abi!
Sus! Meral.
Abi açıklayabilirim, düşündüğün gibi değil.
Memati!